Hiç kimse sıfır anadan doğma gibi tertemiz olmaz. Çünkü çocuk doğduğu zaman nörobilimde devrim yapan çalışmalardan birisi de feral child denilen vahşi çocuk vakalarıdır. Ormanda bulunan çocuklar küçük yaşta kayboluyorlar. Ormanda bulunduğu zaman çocuklara konuşma öğretilemiyor, insanlık öğretilemiyor. Bırakın yani kadın olmayı, erkek olmayı, internette vardır. Ukrayna'da Oxana Malaya vakası var. 3 yaşında annesi babası ikisi de alkolik, çocukla ilgilenmiyorlar. Çocuk 3 yaşındayken evin bahçesindeki köpekler arasında büyüyor. Anneliği babalığı köpekler yapıyor. 3 yaşından sonra 10 yaşında bulunuyor o çocuk. Hikaye gibi, masal gibi geliyor insan ama gerçek. Ondan sonra vaka literatüre geçmiş bir vaka. Çocuk aynı köpek gibi havlıyor. Köpek gibi suyun altına giriyor. Dört ayakla yürüyor. Yemekler ağzından yiyor. Ellerini kullanamıyor. Sadece köpek gibi adımlar atıyor. Düşün. Çocuk bulunduğunda böyle ve çocuk kız çocuğu bulunduğunda kız erkek olduğu bile belli değil. Onun için cinsel kimlik sonradan öğrenildiğinin kanıtıdır bu. Erkek veya kadın cinsel kimlik sonradan öğrenildiğine kanıt da oluyor bulgular, vakalar. Bunun üzerine o çocuk da 20 yaşında ayakta yürümeyi öğreniyor ve konuşmaya başlayabiliyor. Ya bu vaka gösteriyor ki doğuşta biz temiz bir levha gibi doğuyoruz ama boş levha değil. Yetenekler levhası olarak doğuyor insanoğlu. Ondan sonra anne, baba çevreden düşünceler ve hangi durumda nasıl davranacağını öğreniyor. Onun için 0-6 yaşa öğrendiğimiz bilgiler bu nörobilimin yeni bilgilerine, gelişimine göre insanın hayatında öğrendiği bilgilerin %50'sinden daha fazla. Bazı görüşlere göre 0-3 yaş arası. Onun için kişiliğin temelleri o dönemde atılıyor. Mesela burada hangi risalede geçiyor tam hatırlamıyorum. Bir yerde geçiyor. Anne babayla ilgili çocuğun gelişen ruhuna atılan tohumlardır diyor annenin babayla ilişkiler. Yani en birinci muallimi anne babadır diyor. Orada atılan tohumlar daha sonra yeşerir diyor. Onun için çocuğu o aynı nörobilimin 0-6 yaş arasındaki çocuğun da annenin babanın rollerini anlatan çok güzel bir şey. Çünkü kişilik yaşantılarla öğreniliyor. Hikayelerle öğreniliyor hayat. Anne ve babayla çocuğun yaşantısı, hikayesi yoksa o çocuk vahşi çocuk gibi köpekten öğreniyor her şeyi. Vesvese de tamamen bizim çeşitli korkularımızla, sosyal çevreden öğreniyoruz. Onun için bunlar öğrenildiği zaman iyi bir düzeltmelerle tekrar düzeltilebiliyor. Ama bunu öğrenen de beynimizin akıl kısmıdır. Beynimizin duygu kısmıyla akıl kısmını beynimizin ön bölgesi yönetiyor. Bu beynimizin ön bölgesi olmazsa medeniyet olmazdı, insanlık olmazdı bak. Beyin ön bölgesi maymunlarda gelişmediği için maymunlar da fiziksel olarak insana çok benziyor. Bazı davranışları var, bazı öğrenmeler yapabiliyorlar. Fakat maymunlar 1000 sene insanlar arasında kalsa medeniyet kuramazlar, toplum olamazlar, şehirleşemezler maymunlar. Yapamaz bunu. Sadece genetik kodları neyse yemek, içmek, üremekle kodlanmışlar. Ama insanda yemek, içmek, üremenin dışında kimlik oluşturabilme, toplum oluşturabilme, medeniyet oluşturabilme, soyut düşünce, kavramsal düşünce, sembolik düşünceyle ilgili soyut genler var insanda. Buna metakognitif genler deniyor.
Bu genler insanı insan yapıyor ve bu genler insanı düşünce öğrettiriyor. Dil becerisini bunlar kazandırtıyor. Hayvanlarda dil becerisi onun için gelişemiyor. Yani bir maymuna saatler, günlerce ders ver, doğuştan itibaren başla buna öğretemiyorsun. Ama bir insana mesela otistikleri öğretemiyorsun. Çünkü beyinlerinde o genler yok. Genetik olarak bozuk doğdukları için onlar zihin teorisi geliştiremiyor otistikler. Zihin teorisi ne? Ayna nöronlarla ilgili beyinde. Ayna nöronlar ne? Mesela ayna nöron, motor ayna nöronlar, birisi elini kaldırır zaman karşı kişinin beynindeki kol kaldırma bölgesi harekete geçer. Duygusal ayna nöronlar var. Sen bir şey hissettiğin zaman üzüntü, korku, nefret, karşı tarafın beynindeki ayna nöronlar aynısı harekete geçer, aynı bölgeler. Telsiz internet gibi çalışıyor. Bu devrim yaptı bu. Ve onun için bizim korkularımız bulaşıyor, sevgimiz bulaşıyor, düşüncelerimiz bulaşıyor. Düşüncelerin kendisi bulaşmıyor ama düşünceye eşlik eden duygular bulaşıyor. Ve böyle olunca da karşı tarafta vesveseleri bulaştırıp yayabiliyoruz ya da alabiliyoruz.